Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Yeşil Deniz dizisinin yeniden çekilmesi için hazırlıklar başladı. Serkan Özarslan'ın yönetmen koltuğunda oturacağı dizi, T R T Dijital'de yayınlanacak. T R T'nin iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında yayınlanan ve yetmiş beş bölüm süren dizisi Yeşil Deniz'in yeniden çekilmesi planlanıyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, bu kez T R T Dijital için çekilecek olan dizi için eski oyuncu kadrosu Burak Serdar Şanal, Mert Turak, Burak Alkaş, Ali Barkın'a teklif götürüldü. Serkan Özarslan'ın yönetmen koltuğunda oturacağı dizinin çalışmaları yılbaşı sonrası hızlandırılacak. T F T Yapım imzalı, iki bin on dört iki bin on altı yılları arasında T R T bir'de yayınlanan dizinin senaryosunu Ali Kara, İdris Meydi ve Serkan Birlik yazdı. Yönetmenliğini Yahya Samancı'nın yaptığı romantik komedi ve dram türündeki dizinin başrollerinde Burak Serdar Şanal, Mert Turak, Burak Alkaş, Ali Barkın, Melis Babadağ ve Öykü Çelik yer aldı.